Nerede olsam karşıma çıkıyor bir kanlı ova. Sen misin yoksa hayalin mi vefasız Kosova? Hani binlerce mefahirdi senin her adımın, hani sinende yarıp geçti yol yıldırımın. Hani asker, hani kalbinde yatan şahı şehit. Söyle meşhed öpeyim secde edip toprağını. Yok mudur Murad'ın sende iki üç damla kanı? Nerede mazlumun ahı, nerede feryadı göklerin? Hangi rüzgar savurdu seni, hangi zulmet örttü izini? Bağrında yankılanmaz mı hala ecdadın yankısı? Yok mu sinende bir hatıra, bir sada, bir akiz?
Welthane kanalı olarak bugün Balkanların en güzel ülkelerinden bir tanesi olan Kosova'dayız. Kosova'nın başkenti Priştine'deyiz. Gün boyunca buradaki kültürü, Osmanlı'dan günümüze halen devam etmekte olan eserleri siz değerli izleyenlerime taşımaya çalışacağım. Gelin birlikte bu şehri keşfetmeye başlayalım. Şu an Kosova'da içinde bulunduğum türbe 1. Murat olarak bilinen Murat Hüdavendigar Hazretlerinin türbesi. Biliyorsunuz savaş meydanında şehit olan Murat Hüdavendigar'ın iç organları buraya defnedilmiş durumda. Asıl kabri ise bugün günümüzde Bursa şehrimizde bulunmaktadır. Biz de Kosova'ya seyahate gelmişken Murat Hüdavendigar Hazretlerine uğramadan, ona bir dua okumadan geçmeyelim dedik.
Birinci Kosova Savaşı'ndan sonra savaş meydanını gezerken şehit edilen Sultan 1. Murat Hüdavendigar'ın Kosova'daki türbesi her yıl binlerce kişi tarafından ziyaret ediliyor. Tarihe Osmanlı Devleti'ne Avrupa'nın kapılarını açan ilk padişah olarak geçen Sultan 1. Murat Hüdavendigar'ın Kosova'nın başkenti Priştine'nin Mazgit köyündeki türbesini her yıl binlerce kişi ziyaret ediyor. Sultan 1. Murad'ın 10 Ağustos 1389'da sadece 8 saat süren ve şiddetli geçen 1. Kosova Savaşı'nda 80 bin kişilik Balkan ordusunu mağlup ettikten sonra meydanı gezerken Sırp asker Miloš Obilić tarafından hançerlenerek şehit edilen Sultan 1. Murad'ın iç organları Priştine Mitrovica karayolunun 6. kilometresinde bulunan Mazgit köyüne gömüldü.
Daha sonra söz konusu yere Padişah Yıldırım Beyazıt tarafından 14. yüzyılda türbe inşa ettirilerek Meşhed-i Hüdavendigar olarak adlandırıldı. 1660 yılında bugünkü halini alan türbe, TİKA ve Diyanet İşleri Vakfı tarafından restore edildi. Sultan 1. Murat Hüdavendigar Türbesi'nde Selamlık Binası Kültür ve Tanıtım Evi de bulunuyor. Söz konusu evde Osmanlı Devleti'nin tarihi ve yaşam tarzı anlatılırken, ziyaretçiler bal mumundan yapılmış heykellerle fotoğraf çektirme imkanı buluyor. Farklı ülkelerden geçen yıl 18.000 kişinin ziyarette bulunduğu türbeyi bu yılın daha ilk 10 ayında 17.000 kişi gezdi. Yaşar Paşa Camii, Kosova'nın başkenti Priştine'de bulunan önemli bir tarihi eserdir. 1834 yılında dönemin önemli yöneticilerinden biri olan Üsküp mutasarrıfı Yaşar Mehmet Paşa tarafından inşa edilmiştir. Osmanlı mimarisinin karakteristik özelliklerini taşıyan cami, gerek mimarisi gerekse tarihi ile bölge halkı için önemli bir dini ve kültürel merkez olmuştur. Ancak zamanla yapının fiziksel durumu kötüleşmiş ve yıkılma tehlikesi ortaya çıkmıştır. Bu nedenle 2009 yılında ibadete kapatılan cami, bölgedeki tarihi yapıların korunması ve gelecek nesillere aktarılması amacıyla önemli bir restorasyon sürecine girmiştir. TİKA tarafından gerçekleştirilen kapsamlı onarım çalışmaları sonucunda cami hem yapısal hem de estetik açıdan eski görkemine kavuşturulmuştur. 2016 yılında tamamlanan restorasyon sonrası yeniden ibadete açılan Yaşar Paşa Camii, bugün sadece bir ibadethane olarak değil, aynı zamanda Priştine'nin tarihi dokusunun bir parçası olarak önemini korumaya devam etmektedir. Yerli ve yabancı ziyaretçiler hem manevi bir huzur bulmak hem de Osmanlı mimarisinin inceliklerini yakından görmek için bu tarihi camiyi ziyaret etmektedirler.
Fatih Sultan Mehmet Camii, diğer adlarıyla Fatih Camii veya Hünkar Camii, Kosova'nın başkenti Priştine'de bulunan önemli bir Osmanlı camisidir. 1461 yılında Osmanlı Padişahı Fatih Sultan Mehmet tarafından inşa edilmiştir. Bu cami, Osmanlı mimarisinin Priştine'deki en önemli eserlerinden biri olarak kabul edilir. Fatih Sultan Mehmet Camii'nin giriş kapısında bulunan Osmanlıca 6 satırlık kitabe, yapının tamamlanma tarihini 1461 olarak belirtmektedir. Bu kitabe, caminin tarihi değerini ve Fatih Sultan Mehmet'in bölgeye verdiği önemi göstermektedir. Yüzyıllar boyunca birçok kez onarım gören Fatih Sultan Mehmet Camii halen ayakta olup Priştine'deki önemli tarihi ve dini yapılardan biri olma özelliğini korumaktadır. Bu cami, Türk İslam mimarisinin güzel örneklerinden biri olarak ziyaretçilerini ağırlamaya devam etmektedir. Kosova'nın başkenti Priştine'den sonra en büyük ikinci şehri olan Prizren, yaklaşık 235 bin nüfusa sahiptir. Şehir nüfusunun çoğunu Arnavutlar oluştursa da şehirde yaklaşık 20-30 bin Türk olduğu bilinmektedir. Balkanlarda bulunmasına rağmen hala Osmanlı zamanından kalma mimari eserleriyle Türk havasını yansıtan Prizren bu nedenle çoğu Türk turistin odak noktasıdır. Kosova'nın güneybatısında yer alan ve hem Arnavutluk hem de Makedonya'nın sınır komşusu olan şehir iyi bir konumdadır. Birçok inanca, ırka, dile ev sahipliği yaptığından bir hoşgörü devleti olarak bilinmektedir. Aslında savaştan yeni çıkmış bir Avrupa şehri olan Prizren görenleri şaşırtmaktadır. Çünkü meydanı, sokakları, insanların sakin ve huzurlu hayatı hiçbir şekilde savaşı çağrıştırmamaktadır. Prizren'in savaştan çıkmış bir kent olduğu ancak kale içinde doğru yapılacak bir turla anlaşılabilir. Kalenin ve çevresindeki sokakların yıkık döküklüğü sakin şehrin acı taraflarını ortaya koymaktadır. Halveti Tekkesi, Ramazaniye tarikatının Kosova'daki merkezi Prizren şehrinde Akdere Nehri'nin kıyısında bulunan tarihi tekkedir. 1712 yılında Şeyh Pir Osman Baba tarafından kurulan bu tekke, Arnavutluk bölgelerinde kurulan ilk Ramazaniye tekkesi olarak önemli bir konuma sahiptir. Kuruluşundan itibaren bölgedeki tasavvuf kültürünün yayılmasında ve manevi hayatın şekillenmesinde önemli bir rol oynayan tekke, aynı zamanda tarikatın merkezi olarak da işlev görmüştür. Şeyh Osman Baba'nın manevi önderliği altında gelişen bu tekke hem tarihi hem de kültürel açıdan Kosova'nın önemli bir dini yapılarından biri olarak kabul edilir.
Sinan Paşa Camii, Kosova'nın Prizren şehrinde bulunan ve Osmanlı dönemine ait önemli bir camidir. 1615 yılında Sofu Sinan Paşa tarafından inşa edilmiştir. Cami kare planlı olup 14'e 14 metre ölçülerindedir. İç mekanda 19. yüzyılda eklenen bitkisel motifler ve Kur'an ayetleriyle süslemeler yapılmıştır. Bence Kosova'nın en güzel camisi bu camidir. Kesinlikle ziyaret etmenizi öneriyorum. Şadırvan Çeşmesi'nin ilerisinde 15. yüzyılın sonlarına doğru ya da 16. yüzyılın başlarında inşa edildiği tahmin edilen taş köprü bulunuyor. Tarih boyunca Prizren'de birçok taş köprünün yapılmasına rağmen şehrin sembolü haline gelen taş köprü, Akdere Nehri'nin ikiye ayırdığı şehrin iki bölümünü birbirine bağlıyor. 1979 yılında meydana gelen seller nedeniyle tamamen yıkılan taş köprü, Prizren halkının gayretleriyle eski yapısına sadık kalınarak tekrar inşa edildi ve 1982 yılında açılışı gerçekleştirildi. Uzunluğu 17 metre olan taş köprü sadece yayalar tarafından kullanılıyor. Bir tarafında Arasta Köprüsü, diğer tarafında halk tarafından Aşk Köprüsü olarak da adlandırılan Nalet Köprüsü bulunan taş köprünün karşısında da Türkiye'nin Prizren Başkonsolosluğu yer alıyor. Videonun son kısmında siz değerli izleyenlerimize Kosova'nın tarihi ve kültürel zenginlikleriyle ünlü Prizren şehrinde birbirinden lezzetli yöresel tatları deneyimleyebileceğiniz özel bir restoran önerisinde bulunmak istiyorum. Adresini ve detayları açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Umarım bu eşsiz lezzetleri keşfederken keyifli anılar biriktirirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Welthane YouTube kanalına abone olmanızı, eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı ve paylaşmanızı, son olarak da değerli görüşlerinizi videonun altındaki yorumlar kısmına bırakmanızı rica ediyorum. Umarım sıkılmadan videoyu izlersiniz. İyi seyirler diliyorum.